Ve ben kapıyı tutuyorum. Aa, airdrop geliyor, airdrop geliyor. Allah çarpsın airdrop geliyor.
Oha!
Bir de airdrop alırsak.
Oha!
Bak airdrop sesi duyuyoruz mu?
Roket atar çıkar. Minigun çıkarsa var ya, minigun çıkarsa yaşadık.
Aa şey var.
Oha, bunlar ne lan?
Okey.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Svaceis kanalından mokoko.
Ben de diyez.
Ben Flurries.
Ee, arkadaşlar şimdi base patlatmaya geldik. Önümüzdeki base'de e, metal bir base ve içinde adam var ve bu adam bu sabahleyin beni öldürdü.
Aynen.
Ondan e, sözümüz var yani bu adama.
Şerefsiz.
Bu adama bir sözümüz var. Ve bu metal base'i böyle. Nereye? Biz çaktırma. Yürümeyin abi. Yürüme yürüme. Z bas, Z bas. Şimdi, abi
Ben de üç tane C dört vardı, şimdi ne taraftan gireceğiz?
e, şu, şu kapıyı koy direkt bak.
Adam ş, bir şey diyeceğim.
Bak bak bak. Bende detonator var.
Bence adamın girişi burada değil. Ş, bence adamın bur girişi burada değil.
Aa, arkada Voltor var.
Adam buradan nasıl zıplayacak? Adam hep burada zıplıyor mu? Kocaman yaramık.
Altta Voltor var. Şuraya koyarsam iki ara patlayabilir. Gelin bir.
Ben kimse yürümesin.
Ben Z'den geliyorum.
Bak istersen sen koyduğun anda ben şey yapıp detonator'la patlatabilirim. Benim elimde detonator var. Hani direkt adam anlamadan direkt patlatırız.
Ş, bir şey diyeceğim. Bence ş, bence bu tek kare adamın şeyi ya söyleyeyim. Neydi? Adamın odası olabilir. Ya da ikinci kata tek kare değil ama.
Beyler gelin, gelin bak şuradan koyabilirim beyler. İki tarafta hasar alabilir.
E, şey yapsana, kapıya koysana, kapıdan girelim. Bence başka kapı yoktur.
Oğlum bir şey diyeceğim ama.
Vardır buradan,
Adam fakir.
Bir dakika, Voltor iki tane iki tane şey yemiyor mu?
burada Voltor var.
İki tane mi C dört yiyor?
Yok, üç tane yiyor. üç yiyor.
Oha! Üç lan lan.
İşte işte duvar duvar iki yiyor galiba. Duvar iki yiyordu. Bak şu işte
Ben
İstersen bak
duvarın tam şu, bak şuraya koyayım bak.
kapıya bakıyorum beyler.
ortaya koy. Aynen ortaya koy.
Bak şuraya koyayım.
Koy abi. Ve ben alamıyorum.
Uzaklaş uzaklaş uzaklaş.
Patlatayım mı?
Ben kapıya bakıyorum beyler.
Patlatayım mı?
Patlat. Evet. Bir tane daha geliyor.
Bir dakika.
Kırıldı mı?
Hayır.
Oo.
Adam oyundan çıktı mı?
Uzaklaş.
Daha çıkmadı. Lan.
Hayır, adam serverde.
Amına. Aa, chestler uzak.
Oo.
Adam içeride, adam içeride. Orada orada orada.
Oo! Öldü.
Nerede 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 nerede?
Öldü.
Sıktı bana, sıktı.
Helal helal helal, yatağını kırın, yatağını bulun. Yatağını öldü öldü.
Yatağını bulun.
Adam yatağı üstte, adam yatağı üstte, adam yatağı üstte. Ve
Oo beyler.
A kardeş adam öleceğini bildiği için silahını bırakmış.
adam bir tane alın beyler.
Hadi be.
Oo, dolapta dolu lettuce falan var.
Beyler Raider Drum.
Dolapta dolu lettuce falan var beyler.
Bakayım.
Beyler medkit aldım. O full dedim M R I şey Boko seni M R I seni M R I.
Al al al. Mokoko.
Bugün bizi aldı M R I için.
Yemin et yüzde yüzlük.
yüzde yetmiş, yüzde yüz yetmiş üç.
Aa doğru lan.
Beyler lettuce falan ben aldım.
yetmiş üçlü.
Domates falan aldım ben.
Ben de alıyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim lan. Adam
Ben şu
Ben yiyorum valla.
gelmeden. Nereye gidiyorum oğlum? Şu lokerları kıralım mı?
geldi geldi. Olabilir.
Oo.
Aa, Heartbreaker var.
O içeride ne var?
Heartbreaker'la Night Trader.
Airdrop almış.
Beyler şöyle koyarsam.
Airdrop almış airdrop.
Bak şöyle koyarsam.
Oğlum burası zaten hasar almadım. Burası hasar almadım mesela. Şurayı kır abi şurayı.
Ananı avradını.
Şurayı kırarsan bak şurası zaten hasar aldı.
Ben bir tane Ama bir tane C dört kaldı.
Yürüyor adam, yürüyor adam yürüyor. Aa oyun kastı.
Lokurlarımı kırsak şeyli mi?
Aa dokurları kırıp kaçalım mı?
Lokurlarımı kıralım. Kaçalım sonra gelelim. Adam zaten zararı büyük.
<laughs> Adam bayağı girdi adamı.
Aynen.
Ben adam adamdan bir tane rof çaldım.
Silo'ya gidelim. Silo'ya belki roket atar buluruz.
Ben adamdan bir tane rof, rof çaldım.
Adam var ya şu an altına etti.
Patlat patlat.
Bak.
Ben
Oo.
Ne çıktı?
Kardeş.
Oh motherfucking man.
Oo night, oo bomba, üç tane bomba, ananı avradını.
Aa. <laughs> Harbi.
Full full kırklık.
Hadi be.
Ve ben kapıyı tutuyorum. Aa, airdrop geliyor, airdrop geliyor. Allah çarpsın airdrop geliyor.
Oha!
Bir de airdrop alırsak.
Oha!
Bak airdrop sesi duyuyoruz mu?
Roket atar çıkar. Minigun çıkarsa var ya, minigun çıkarsa yaşadık.
Aa şey var.
Oha bunlar ne lan? Oha Matomares'in şeyleri var.
Dur beyler, ben burada bir tane C dört, beyler burada bir tane C dört yapacağım ben.
Matomares'in şeyleri var.
Kardeş bu ne?
Beyler gulü var mı? Allah aşkına gulü var mı?
Metal.
Bir tane C dört yapacağım ben. Gulü var mı?
Motomorez Emre. Motomorez getir Emre. Bu şey Motomorez'e kırarız Emre.
Oo.
Motomorez getir, Motomorez.
Ya et, direkt arabaya gittin, arabaya gittin. Arabayı taşaklarına koyalım.
Hey man. Come on.
Hey man. Hey man.
Oğlum adama var ya bir çatır kütür girmiş babuş. Oo.
Ben sıktım bir tane badiş.
Abi. Met oha
Bende C
Beyler gulü olan var
bu
dört var.
mı? Gulü olan
ne?
Bende iki tane C dört var.
varsa C dört yapacağım.
Beyler gel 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 gel.
Ananı sikeyim.
<laughs> Beyler.
İşte adamı böyle sikerler.
<laughs>
Yapış yapıştır.
Yapıştırıyorum.
Beyler.
Ama beyler burayı şey yaparsak merdiven kırılır. Bir dakika bir dakika bir şey deneyeceğim.
Ulan merdiven kırılmaz.
Kırılmaz kırılmaz.
Araya klimit var. Araya klimit var.
Kırılmaz kırılmaz. Üste koy biraz.
Araya klimit yok. Yok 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 yok.
Bakayım
Yok
Tamam, kırılsa bile.
bakayım.
yok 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 alemi araya
Bakayım yok
Kırılsa bile.
yok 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 yok.
yok yok.
Kırılsa bile
Yok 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 yok.
Yok yok.
kırılsa bile sıkıntı değil.
Araya limit yok.
Tamam tamam. Beyler koyuyorum.
Bekle iki dakika, ben chest'e item koy, ben chest'e item koyuyorum.
Aynen.
Oğlum benim de üstüm dolu ya.
Taşaklarına. Tam gel taşaklarına item koy.
Ben de koyayım.
Dur dur.
Kırklık.
Bekle bombaları koymayacağım.
Ee, abi bu ne bu ne?
Şunu koy.
İşte adamı böyle sikerler. Sabah bize sataşmayacaktı.
Oh my motherfucker.
Vallahi. Ben kana
Chest bırakın lan.
Bir de her
Ben de item koyacağım.
buldum.
şey yüzde yüz sular falan yüzde yüz.
Beyler hadi çekin çekin çekin. Nereye çekin?
Aynen.
Ve A K'de yüzde yüz kesin bu admin yardımı. Eyvah.
Yok kanka full iş ya.
Yok be, tamir etmiştir adam. Görmüyor musun Emre?
Hayır oğlum adam.
Adamın evi falan her boku metal.
Aa,
Adam
aa
Hadi hadi e,
tamir etmiştir.
şey değil.
şey yapıyorum şey yapıyorum.
Ee, admin yardım değil.
Giriyorum giriyorum.
Tamir etmiş.
Giriyorum giriyorum giriyorum. Nereye çekil oradan.
Dur. Go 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 go.
Motherfucker.
If you die motherfucker.
Bakı.
Kırılmadı.
Kırılmadı bir tane daha.
Die motherfucker die.
Galiba güçlü kapıdan.
Oğlum ne?
Kapılar koy kapılı.
Motherfucker.
What the fuck?
Ben Grizzly Team Wolf'a Grizzly mermisi aldım ben. Ben
Ha aynen.
Şey Emre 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 bende şey var hani özel Ranger kutusu var ya.
pompalı da alırım, pompalı kullanacağım.
Kırıldı kırıldı. Kırıldı.
Ananı, bura nere ya? Ulan çok yanlış yere
Beyler şura,
Beyler.
kırdım.
şuradan patladı şu. Ben glue'nu zaten C dört yaparım.
Daha bende C dört yok.
Bende iki tane bomba var. Glue var mı glue?
Yok. Beyler biriniz gelsin şu ağacı şaplaklayalım hadi.
Ben de.
Ben bıçak bıçakla vuruyorum gelin de oraya yol yapalım.
Diğer testere var, testere var burada.
Tamam gel kıra. Ben bıçakla vuruyorum. Gelemeyeceğim şimdi oraya gel.
Oğlum bir şey diyeceğim lan, bende zaten tahta var, ne yapıyorsunuz?
Oğlum söylesene.
Tahta var da Mokoko'da.
Ama az var. Yet yetmeyebilir.
Koy.
Oh shit.
Yeter.
Oğlum bu ne?
Allah lan bir tane tahta nerede? Bir tane mi vardı bende?
Neyse bir tane de yeter.
Al.
Metaliz, metal varsa koyun abi. Bir şey diyeceğim ama burada şey ya, adam kapılarla falan kapatmış buraları. Aa adam çıktı mı lan?
Şey tam alttan patlamamız gerek. Ben çıktım.
Skill vermek lazım ya. Versem mi? Bak skill. Abi bayağı iyi ya arkadaşlar.
Şey bir tane gulu olsa ben şey yapacağım. E, burada mafya gidip bir tane gulu alıp gelelim, ben C dört yapacağım.
Abi birinden
İstersen videoyu durdur.
Burada.
iyidir.
Bir tane bir tane gulu bulup gelelim hemen.
Adamı diyelim mi? Wait for me bro. Ama o zaman da şey yapar, her şeyi alır çıkar. Şey yapalım ya, burayı ona vermeyelim abi.
Tamam Furkan sen bırak al Furkan, biz biz kaptana gidelim. Ay. Bir tane gul, iki tane gulu bulduk mu?
Neyse arkadaşlar biz bulup C dördü alıp geliyoruz. Arkadaşlar e, şu an yoldayız ve geliyoruz. Ee, şey oldu. Çok değişik bir olay oldu abi. E, biz şey yapmaya gidiyorduk. Glue bulmaya giderken bu adamla karşılaştık. E, bu adam çıplaktı. Ben ilk başta şey zannettim. O nedir? Hani adam e, yan çara girip geliyor. Ama sonra düşündüm neden home değil falan. Sonra Lerries dedi ki hani o o zaman yatağa patlamış falan bir şeyler dedi. Orada bir şeyler döndü. Aa burada. Bura mıydı?
Kapamış mı?
Aynen.
Ana
İnş
Ya açık.
yatağı yok.
kapanmış. İtemler G G.
Şu alttan patlatayım mı?
Oğlum itemler. Yok yok.
Toto'dan.
Şeyden çıkarız oğlum.
Yok be yok yok. Ya şunu da patlatırız belki şey yaparsa.
Ee,
Aynen onlarda Heartbreaker'la onlarda Heartbreaker var.
Artar.
Şu Night Raider, onlarda bir şey el
harbi lan adam arkamızdan gelse
Şey şey
atalım.
vurur bizi.
e, testeresi olan testeresi olan ağaç kesin. Testeresi olan ağaç kesin. Ya da biriniz gelin.
Burası garaj galiba.
Ya da biriniz gelin şu ağacı hadi kıralım.
Aynen.
Bende kıracak bir şey yok. Mu?
Bende de maalesef.
Var mı?
Şey bayonetle vuramaz mısın?
Ben test şey var.
Var var.
S var.
Bayonetle vuramaz mısın?
Ben Allahu Ekber.
Aa sıktım. Ben sıktım hemen.
Aa kırıldı. Ben aldım. Ha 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 ha.
Bant salsanız da ben koyayım iki dakika.
Çabuk abi.
Go.
Koy sen.
Bak şu ortaya nere, nereden patladın? Söyle Moko.
Burada şey var burada e, burada sidler var Emre.
Nereden?
Burada sidler var.
Aynen, aynen burada tipler var.
Sidler var aynen. Burası yemek yeri.
Burası locker lan.
Burada
Lokurlar burada burada burada.
Locker locker.
ne var?
Burada bayağı locker var.
Lokurlar burada burada burada.
Bayağı locker var.
Dur.
Vur abi vur abi vur abi.
Aynen.
Tam şu duvara vur. Duvara vur.
Doğru koy. Aynen aynen oraya koy. Burası da sarılır.
Bekle.
Dur ben şey detonator bende değil.
Bende var bende var.
Mokoko'da. Göm göm.
E, çekin abi çekin abi. Zombi sen yine de çekin ne olur ne olur. Abi evet.
Ha siktir T R.
Astroloji.
Bir harikalar diyarı.
Gel şuraya koyabilirim gene. Ee, bak şuraya koydum ben, sonra patlatırken ben de şuna toplayayım.
Koy koy.
<laughs>
Buradaki odunu kim aldı?
Bende iki tane var. Ben, bende iki tane var.
Bende var mı?
At at.
Bende yok.
Tamam, bende bir tane var.
Bam. Damn.
Al attım attım.
Pat pat güm headshot.
Oo,
Ş- attım
Patladı.
beyler, beyler.
attım.
Dur geldim bekle. Koy koy.
Şunu şunu şey yap.
Ya ben çıktım çıktım.
Oha nasıl çıktın lan?
Bir tane C dörde patlar mı? E, benim parkur full ya. Tam koydum bak, tam ortaya koydum.
Allah ha.
Dur gelme gelme gelme.
Dur dur tamam tamam.
Patlat öyle gel.
Ama ben buradan kayıyorum. Bekle dur, parkur veren. bir, iki, üç açıl.
Furkan bana atsana o şeyi, plate'i.
Hop.
Ben zıplayamıyorum yalnız ha. Bana şey yapın. Neydi? Bana yol yap.
Yapacağız yapacağız.
üç, iki, bir, damn.
Sen bir patla. Mok çık oradan, çık çık.
G.
Woohoo!
Oh my god.
Oo siktir. Item gözüktüğü için şeyden taptan alamıyorum ben.
Aynen.
Oha bunlar ne lan?
Beyler.
Aa beret var, Special beret.
Special beret.
Rangefinder.
Oo.
Abi Rangefinder. O siktir.
Sentry yaparız.
Harbi mi?
İlk işimiz sentry yapmak.
Abi gaz mask. Ee, sonra
sekiz x Tekloka. Ee, Zubekonov'lar falan var. Aa Zubekonov'lar.
Medkit medkit.
<laughs> Bebekano.
M R buldum bir tane daha.
Abi. Ah!
Ben sıkıyorum bu arada.
Abi.
Kim sıktı?
Ben ben arabaya şey sıkışmıştı ya.
Öptüm ya.
Trial pack var da parçalayayım mı yüzde otuz bir. Beyler şu sniper skull'ların e, yüzdesi düşük
Oo.
Gel.
olanları e, şeylerini çıkaralım.
Mermilerine. Gel taşakları koyun bazı itemlere.
Aynen. Sonra sonra parçalayayım beyler scrap.
What the fuck?
Zırh mı? Alın abi bu zırhlar falan.
Çatıya şey çıkmış. Çatıya benzin bidonu çıkmış. <laughs> İntihar ediyor. Moko.
Ne?
Üstte. O üstte çatıda bir benzin bidonu var, intihar edecek.
Kim lan?
Benzin bidonu var üstte.
Ne benzin bidonu oğlum?
Görüyor musun? Çatıda.
Ana!
<laughs> İntihar etmeye çıkmış pezevenk.
Oğlum orada ne işi var lan?
<laughs>
O, o, onun orada ne işi var lan?
Beyler şu, şu Beyler şunları patlatacağız mı yoksa ee, dönüşteki tahta besi mi harcayalım sen C dörde?
Oğlum burada on altı scope var, alınmıyor. Ha alınıyormuş. Bakalım nasıl alınıyor.
What?
Ee, şunu at bakayım.
Chemical
Ben scrap yapıyorum.
Olmuyor. Alınıyor lan harbiden de.
Make
Beyler yere şey attım. Blowtorch'u attım, alırsınız.
aldım.
Dur bak ben ne buldum.
Zubekonov'un mermisini çıkardınız mı? Zubekonov'un mermisini
Dur bak ben Ee, arkadaşlar.
Çık çıkarıyorum ben.
Ee, nasıl diyeyim ki? Böyle raidlere geri döndük diyeyim. Bayağıdır raid videosu gelmiyordu ki e, sizler çok istiyorsunuz böyle büyük ev patlatın. Sıradaki base'imiz de bu. Bu base e, floor altı base.
O yeraltı base büyük ihtimal.
Yani bu base yeraltı base değilse zaten bir bok bilmiyoruz.
Aynen.
E, büyük ihtimal diyelim. Bir şey de çıkabilir. Ama abi baksana ya bu ne? Ne oğlum kocaman bir şey.
Bence burası şey, garajımsı ya da gözcü kulesi.
Dur dur. Na, na, aa içeriği gör. Aa!
Yo bu şey normal base olabilir ha. Şşş.
Harbi lan ben içeri görüyorum.
Adam ya iyi ya.
İçerisi bomboş, sonra şeylerle dolu. Locker kapılarla dolu.
An, an,
Bak bak.
İçeride dolap falan var. Bu yeraltı base'te içeride dolap falan var. Ee, mas
Arkadaşlar bu base'i bir dahaki videoda patlatmamızı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, adı nedir? Biz böyle zaten burayı büyük ihtimal patlatacağız veya daha hızlı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir önceki videoda çok güzel beğeni gelmişti izlenmesine göre e, N P C videosunda. Ondan dolayı sizi çok çok öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum size. Beni kırmadığınız için. Arkadaşlar bu raid hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çabuk.
yani çok güzel raid'ti.
Yok.
Beleş item kazandık. İntikamımızı aldık en önemlisi.
Aynen. Bu adam çünkü iki gündür falan size musalattı galiba. Bu arada ben de bugün L R S'lerden.
Aynen sabah da seni öldürmüştü.
Evet, sabahleyin de beni öldürmüştü. Ee, bugün okula gitmedik. L R S. Sabahleyin takılıyorduk. Beni öldürdü ve e, dalga falan geçti. Neyse arkadaşlar. Bu raid videomuz bu kadar. İntikamımızı her zaman alırız.
Dur videoyu bitirme de şuraya küçük tatlı evi de patlatak. İçinde kaldı.
Vay.
Örnekleri alırız.
Oo.
Selamünaleyküm. Bana.
Aa, Kelin kart çıktı.
Bomboş, bomboş.
Kelin kart çıktı.
Bomboş, bomboş. Bomboş. Bir tane kelin kart çıktı.
Beyler, beyler ee, şey atıyorum, faması atıyorum. Alan alsın. Ben şu kelin kartı alayım. Mermisi de var otuz.
Famas aslında güzel şey değil de. Dur famas alacağım ben şimdi.
Al al. Ya alamıyorum.
Ay.
C T L'den karışma. E bu ne lan? Bir tane chest oluyordu. Ben sana dedim oğlum. Şimdi bunu yapacağımız o büyük base'e harcasaydık daha iyiydi bak. Neyse.
Abla ya.
Böyle değil mi lan Emre?
Hayır böyle değil.
Gidiyor. Ready to buy. Evet öyle. My M S.
Evet. Oldu. Arkadaşlar bu video bu kadar. Ee, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.